Önce bir ellerin var, yalnızlığımla benim aramda. Sonra birden kapılar açılıverdi, ağzına kadar. Sonra yüzün, ardından gözlerin, dudakların. Sonra her şey çıkıp geldi. Bir korkusuzluk aldı, yürüdü çevremizde. Sen çıkardın utancını duvara astın. Ben masanın üstüne koydum kuralları. Her şey işte böyle oldu önce. Sevgilim, bir günün ortası şimdi. Taşıtlar hızla gelip geçiyor. Her yer kalabalık. Ben seni düşünüyorum bir bodrum kahvesinde. Uzat bana, uzat ellerini. İzinli askerler görüyorum. Kırıtarak yürüyen işçi kızlar. İstanbul her günkü yaşantısı içinde uğultulu. Güvercinler güneşten bir sessizliği biriktiriyor. Ben seni düşünüyorum. Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum. Kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır. Sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz, ekmeğimiz, türkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz, binalar yan yana yükselip gidiyor. Vapurların ağzı köpük köpük. Uzaklarda ne kapılar açılıyor. Trenin biri bir istasyona varıyor, oradan çıkıyor biri. Her şey biliyor, her şey. Sen bilmiyorsun beklediğimi. Seni niçin sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi. Saygıyla.